Söyle bakalım Senih Özay kim?
Kim miyim? Ben Türkiye'ye 100 yıl evvel göçmüş Çerkez anne babanın Manisa'nın Salihli ilçesinin Çapaklı köyünde bir memur ailesinin solcu olmuş, anarşist olmuş çocuğuyum. Başlangıçta hakim olmak isterken, ya bu hakimin de birader savcısı var, katibi var, jandarması var, polisi var. O çok güçlü bu meslek. Bu adamlar çok güçlü. Vazgeçtim. Güçsüz olan var, o kadın, çocuk, ağaç, doğa deyip avukatlığı tercih etmişliğim söz konusu. Ben böyle bir herifim.
Ne zaman doğdun?
Ben Salihli'de 31.12.1951 tarihinde doğduğumu 50 yaşıma kadar sanıyor idim. Meğer ben ertesi gün doğmuşum. Yani 1-1-1952 tarihinde doğmuşum. Benim bir gün evvel nüfus kayıtlarına işlememin nedeni babama memur doğum parası vereceklermiş, 51 yılın parasını da alsın diye. Babam benim bir gün büyük yazdırmış. Ben o kadar yaşlı değilim.
Güzel. Hukuk fakültesi.
Evet, yani işte dediğim gibi hakim olacağım deyip durduğum için ta çocukluğumdan beri hukuk fakültesine gitmem elzemdi. Hukuk fakültesine, Ankara Hukuk Fakültesine girdim. Ve daha girer girmez 68 senesinde öğrenci olayları, Deniz Gezmiş oralarda dolaşıyor, Mahir Çayan oralarda dolaşıyor, Siyasal Bilgiler Fakültesi, basın yayın önlerindeyim. Abdullah Öcalan benim 20 metre yanımda çimenlerde oturuyor. Ben de oralardayım. Ama benim çok fena bir babam var. Yani fena dediğim hoş bir adam, güçlü bir adam, kudretli bir adam. Ben ondan çekiniyorum, onu çok seviyorum. O benim fazla bu işlere burnumu sokmamı istemiyor falan falan. Bu nedenlerle ben orada şekilleniyorum. Ve ben eylemlere banka soymaya girmiyorum. <laughs> Ama ben banka soyanların, devrimcilerin, yeraltı örgütlerin avukatı olmaktan hoşlanıyorum. Öyle bir yolculuğum var, hukuk yolculuğum.
Peki buna dair bir anekdot vardı ya. Ona dair şey yap.
Evet, buna dair bir anekdot var. Ben Ankara'da avukatlık yaparken İzmir'e göçmeden evvel Devlete hakaret ettiğim, Lenin'in devlet teorisini andığım, Barolar Birliği Başkanı Faruk Erem'e hakaret ettiğimden bahisle Türk Ceza Kanunu'nun 159. maddesine göre devletin şahsiyetini, manevi şahsiyetini tahkirden Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaya başladım ama göçtüğüm için İzmir Ağır Ceza Mahkemesi üzerinden ifademi almak gerekti. Yolladılar talimatı. İzmir Mahkemesi beni çağırdı. Ben biraz çizmem fazlaydı. Parka kılıklı bir kıyafetim vardı ve avukat olarak ifademin alınacağı Ağır Ceza Mahkemesi salonuna girdiğimde görüntüm böyleydi. Ve yargıç Uçal Gökhan Cumhuriyet Gazetesi okuyor idi. Kız daktiloyu ayarlıyor idi. O sırada Cumhuriyet Gazetesi'nin baş sayfasında bir banka soygununu gördüğü, okuduğu için hakim bana hafif bir meslektaş şımarmasıyla "Avukat Bey, siz ne diyorsunuz bu <laughs> banka soygunlarına?" dediği sırada ben şu cümleyi savurdum. Efendim ben korkakım biraz. Bu nedenlerle banka soyamıyorum ama onların avukatı oluyorum işte, birazdan da benzer şekilde benim ifademi alacaksın dedim. Hakim paniğe girdi. Kızdı bir derhal kıza. Tamam tamam kızım hadi başlayalım yaptı ve <laughs> ifademe geçmiş idik.
Güzel. Bak rahat rahat olunca keyifli çıkıyor.
Evet yani öyle resmi olmamalı, doğru söylüyorsun. Ben zaten hep böyle şeyinden girmeyi çok seviyorum. Somut olayından.
Affedersin şunu bir.
Tabii.